Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 17-23 Haziran arasında sevgili terazileri neler bekliyormuş. 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Ay. Tılsımların Kraliçesi. Tılsımların Kraliçesi nedir? Pratik olacağımız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem bedeni rahatlatan işlerle meşgul olmanın tam zamanı der. Yani bu ne olabilir? Meditasyon, yoga, herkesin kendini rahatlatma şekli farklıdır arkadaşlar. O yüzden örnekler çoğaltılabilir. Atıyorum ben nörografik çizim yaparak kendimi rahatlatıyorum. Ama bazı arkadaşlar ne bileyim müzik dinleyerek, spor yaparak, meditasyon yaparak, yoga yaparak, pilates yaparak kendini rahatlatabilir. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, maddi rahatlığı sembolize eder. Aynı zamanda ve der ki sabırlı olacağımız bir dönem, her zaman kenarda para bulundurmamız gereken bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Bu dönem bir de eski eşyalardan kurtulmaya çalışmayın çünkü kurtulamayacaksınız der ki eski eşyalardan çok zor kurtulur bu dönem sevgili teraziler. Aynı zamanda boğucu derecede kıskanç olabileceğiniz bir dönemi sembolize eder ve bu konuda bizi uyarır kart, der ki kıskançlığın dozunu iyi ayarla sevgili terazi, çünkü partnerini birazcık korkutabilirsin der. Ürkütebilirsin der. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili teraziler için. Tılsımların üçlüsü. Tılsımların üçlüsü üretimi sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda eğitimde yükselmeyi sembolize eder. Yani atıyorum İngilizce öğreniyorsunuzdur. A1 seviyesindesinizdir. B1'e yükselmek istiyorsunuzdur. Başlamak için tam zamanı veya işte üniversite bitmiştir. Master, doktora yapmak istiyorsunuzdur. Tam zamanı der. Aynı zamanda da ekip çalışmasını sembolize eder. Tadilatı sembolize eder. İnşaat, eviniz, iş yeriniz veyahut apartman yönetimiyle toplanıp bir karar alabilirsiniz. Apartmanınızda bir şeyin tamiratı yapılması gerekiyordur. Aynı zamanda tadilatı da sembolize eder. Negatifinde de ekip çatışmasını sembolize eder sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da sevgili teraziler güzel bir ortaklık, güzel bir ortaklığın başlangıcını sembolize eder bu kart. Hadi bakalım son kartımız sevgili teraziler için. Kupaların ası. Der ki yeni duygular, karşılaşacağın olaylar Dan o kadar mutlu olacaksın ki der. 5 duyu organınla hissedeceksin. 5 tane su çizgisi burada. 5 duyu organını sembolize eder sevgili teraziler. Aynı zamanda evlilikle alakalı ciddi konuşmalar veyahut evlilik teklifi. Bu kart için aynı zamanda kader hediyesi denir ve dilekler kabul oldu denir. Bu kart için dilekler gerçekleşecek denir yani. Ve ilişkide karşılıklı sevgi ve saygıyı sembolize eder bu kart. Evet sevgili teraziler, sizler için 17-23 Haziran arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Haziran ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta ve bayram geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.